Merhaba dostlar, bugün sizlerle bir DVD film incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar, Wallace ve Gromit Yaramaz Tavşana Karşı filminin bugün DVD film incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Wallace ve Gromit Yaramaz Tavşana Karşı filminin bugün DVD film incelemesinde karşınızdayım arkadaşlar. Eğer daha fazla DVD film incelemesi gelmişse görecek DVD film incelemesi izlemesi bizimle arkadaşlar. Neden bugün bu filmi konuşuyoruz? Çünkü arkadaşlar yakın zamanda devam filmi çıktı. Ben devam filmi bu arada çok sevdim. Bu videodan da size bahsetmişim. Bu videodan da size bahsedeyim. İkinci film ben gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Kesinlikle harika bir devam filmiydi. Ve yıllar sonra da devam filmiyle karşımıza çıktı ve gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Film bu arada Netflix'te var, gidip izleyebilirsiniz. Ben o filmi 10 üzerinden 9 puan veriyorum. Ve bugün ilk filmden bahsetmek istiyorum sizlere. İkinci filmden bahsettikten sonra ilk filmden bahsetmek istiyorum. İlk film 2005 yılında çıktı ve DreamWorks ve Aardman'ın ortak yapımlarının ortak yapımı filmlerden bir tanesi. İki Tavuklar Firarda bu ikincisi, ikinci ortaklık, yani işbirliği yaptığı bir film. Wallace ve Gromit Yaramaz Tavşana Karşı kesin izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Benim de bu filme puanım o üzerinden 10'du. Ve gerçekten kesinlikle tavsiye ediyorum size arkadaşlar bu filmi. Öncelikle kapak tasarımından biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Kapak tasarımında işte DreamWorks yazıyor, filmin yapım şirketi, size şirketi getiren stüdyolar yazıyor. Daha şu kapağı zaten birçoğunuz görmüşsünüz ama ben ilk defa göstermek için gösteriyorum. DreamWorks ve Aardman yazıyor. Wallace ve Gromit Yaramaz Tavşana Karşı. Wallace karakterimiz şurada, ana karakterimiz ve sadık köpeği olan Gromit ve tavşana karşını görüyoruz. Şurada yaramaz tavşanı görüyoruz. Yanlamasına şeyimiz arkadaşlar DreamWorks'un logosu, 20th Century Fox, Wallace ve Gromit Yaramaz da tamamen Türkçe. Ve arkasına şeyimiz arkadaşlar bu arada bir film tarafından getirildi bu film. Şimdi şuradan özel seçeneklerde bakalım hemen isterseniz. Özel seçeneklere bakalım. Şurada Gromit'i görüyoruz. Tavşanların attığı sahnesinde baya bol bol özel seçeneklere sahip arkadaşlar. İşte filmden yorumlar, silinmiş sahneler, kamera arkası görüntüleri, Wallace ve Gromit'in hikayesi kısımları var, fragmanlar var.
Aardman'da bir gün var. Zaten filmin yapımcısı kendisi. Daha doğrusu filmi yapan Aardman ama DreamWorks'te dağıtımcılığını üstleniyor. Oyunlar var. Fotoğraf galerisi falan filan. Dillere gelecek olursa arkadaşlar Türkçe 5.1, İngilizce 5.1 var. Altyazılarda Türkçe altyazı, İngilizce altyazı olarak izleyebiliyorsunuz. Ben filmi izlemiştim daha önce. Zaten eski filmleri daha önce izlediğim için mutlaka tavsiye ediyorum size arkadaşlar. Ben 5.1 ile izledim. Gerçekten çok güzel yapılmış. Film 81 dakika süreye sahip. İçini açayım bu arada. Tek disk versiyon. Şöyle gördüğünüz gibi tek disk versiyon arkadaşlar. Filmi belki birçoğunuz bilmiyordur ama ben kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu filmi hiç kimse bilmiyor ama yani bu filmi kimse bilmiyor yani biliyor musunuz bilmiyorum ama izlediyseniz yorumlar kısmına unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Wallace ve Gromit Yaramaz Tavşana Karşı filmini kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. DreamWorks'ın benim için en iyi filmlerinden kesinlikle bir tanesi. İkinci filmi bu arada dediğim gibi harikaydı. Bu videodan da ikinci filmden bahsettim. İlk filmden de bahsettim. Zaten ilk filmi kesinlikle ne kadar sevdim de biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hemen menüye geri dönelim. Şöyle bakalım. Ay yapamadım. Aynen. Şöyle menüye geri döndük. Normal klasik menü arkadaşlar. Daha fazla DVD film inceleme gelmiş. Size DVD film inceleme bizi izleyin arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar artık arkadaşlar DVD film inceleme videolarını her cuma günü yayınlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Her cuma günü tek YouTube kanalında her hafta her cuma günü tek YouTube kanalında DVD inceleme videoları çekmiş olacağım arkadaşlar. Bundan önce biliyorsunuz Top Spin Kind Mesh serimizi bitirmiştik. Ve artık onun yerine arkadaşlar DVD film inceleme videoları gelecek her cuma günü. Takipte kalın. Kesinlikle takipte kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki DVD film inceleme videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.